Merhaba herkese, biz geldik. Bugün Perşembe. Acaba neden diye soracağız. Fatih Portakal TV'de hem ekonomideki son bir haftalık gelişmeleri değerlendireceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor? Aslında bir hafta geriye kadar gidecek bir şey kalmıyor. Her gün yeni bir şeyle uyandığımız için o kadar geriye gitmemize de gerek yok. Şöyle sabahtan beri bir bakıyorsunuz işte önce bir otomobilde matrah ve yeniden değerleme oranı yayınlandı resmi gazetede. Herkes bekliyordu bu matrah indirimini zaten. Matrah artırımını, dolayısıyla vergi indirimini. Ama yani konuşacağız üzerinde, pek öyle bizi mutlu eden bir şeymiş gibi gözükmüyor. Hatta başka gelişmeler var, onları da paylaşacağım sizinle. Çok acayip hikayeler duyuyoruz bu matrah indirimiyle ilgili, onları, matrah artırımıyla ilgili onları sizlerle paylaşacağım. Yine faiz kararı geldi 2'de. Gerçi böyle düşününce geçen seneye göre faiz kararı aman bana ne diyen birçoğunuz vardır diye tahmin ediyorum. Çok da haklısınız zaten. Yani öyle bir noktaya geldi ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın durumu, kimse verdiği kararla böyle bir etkilenmiyor. Sadece biraz borsa işte kararın ardından bir 15 dakika sonra yukarı doğru çok sert bir hareket yaptı. Ardından o da gevşedi. Şu an şu saatlerde biraz daha gevşemiş gibi gözüküyor. Ama gördüğünüz üzere bir hayli böyle bir hafta ileriye geriye gitmeye gerek yok. Böyle bugünkü gündem bile ekonomide zaten yeterince böyle bizi konuşturacak kadar malzemeyi sunuyor. İsterseniz şöyle bir faiz kararıyla başlayalım. Çünkü döviz tarafında da bir miktar şöyle hareket var. Euro 19.40'a doğru gitti. Euro 19.40'a doğru gitmesinin temel nedeni aslında Türkiye ile ilgili değil, dünyadaki gelişmeler. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırım sürecinin yavaşlayacağına dair işaretler Euro'yu dolar karşısında, hani bir ara birin altına inmişti ya Euro dolar. 1.04'e 1.04'ün üstüne doğru atınca 18.60'da kaldı dolar. Euro bu sefer geriden gelip hani son düzlükte doları geçmiş oldu. Hal böyle olunca da Euro cinsinden işte Euro 19 küsürlere, 19.40'lara kadar yükselmiş oldu. Bakalım nasıl seyredecek? Çünkü Avrupa Merkez Bankası da işte faiz artırımlarına devam edeceğini söylüyor. Amerikan Merkez Bankası da faiz artırımlarına devam edecek ama biraz temposunu yavaşlatacak. Çünkü orada bir durgunluktan korkuluyor. İşte dedik ya gündem çok fazla diye. Yani daha hafta başında o Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı mesela buralardaki resesyona karşı uyarıda bulundu. Türkiye'yi zaten herkes uyarıyor faiz meselesiyle ilgili. Ama dönüp baktığınızda kimsenin dikkate aldığı yok. Çünkü saat 2'de öğrendik ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beklentilere paralel olarak faizi tek haneye düşürdü. 150 baz puan indirdi ve 10,5 olan politika faizini %9'a getirdi. Zaten artık hepiniz en az benim kadar takip ediyorsunuz. Yani bunun bize bir faydası var mı sorusu tabii ki havada kalıyor. Yani Kredi faizleri düşüyormuş gibi gözükse bile bu sefer de kredi vermekte bankalar çekingen davranıyorlar. Hal böyle olunca da aslında faiz indiriminin böyle sokaktaki vatandaşa çok bir faydası yok. Ama neden yapıyorlar? Hani bunu bile bile. Çünkü Ağustos ayından bu yana faiz indirimi devam ediyor. Faizi indiriyorlar ama vatandaşa yansımıyorsa nasıl seçim yatırımı? Bunların hepsi seçim yatırımı diyorsunuz diye bize sorabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim ben size. Aslında bunlar bir hazırlık. Yani Ocak ayı itibariyle yaşanabilecek bir gevşemenin hazırlığı ve o Ocak ayı itibariyle ortaya çıkacak parasal gevşeme, yani bankaları da bize kredi vermeye zorlayacaklar. İşte değişik düzenlemeler yaparaktan ve biz de gidip işte o kredileri çekeceğiz. O kredilerle deli dolu gidip otomobiller alacağız, evler alacağız, zengin olacağız, süpersonik hayatlarımıza devam edeceğiz. Tabii bütün bunları böyle yükselerek söyleyince aklıma şey geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Aytun Çıray'la Sayın Milli Savunma Bakanı arasında <laughs> yaşanan polemik geliyor. Hani ben böyle söylerken birileri bana hani Sayın Bakan'ın Aytun Çıray'a söylediği gibi sesleniyor olabilir. Yapmayın arkadaşlar. O meclise has bir durum. O mecliste yapılabilecek bir şey. Biz gündelik hayatımızda kullanmıyoruz böyle şeyleri, biliyorsunuz. Neyse, ekonomiye dönelim. <laughs> Siyaset zaten hep eğlenceli. Hani girmeyelim o topa. Faiz kararı peki neyi değiştirecek? Yani aslında hiçbir şey değiştirmiyor. Geçen seneden bu yana hatırlayın, geçen sene bu zamanlarda sadece arzu ettiğimiz şey, hepimiz Merkez Bankası'na dönüyorduk ve diyorduk ki ya Merkez Bankası dolar 8,5'tan başladı 17'ye 18'e doğru gidiyor, kurtar bizi diyorduk. Merkez Bankası işte arada böyle yalandan döviz müdahalesi yapıyordu, yalandan sözlü müdahale yapıyordu ve dönüyordu, kur sıçramaya devam ediyordu. Aslında yalandan yaptığı bu hamleleri yaptıktan sonra dönüp faiz indirimine devam ettiği bir süreçte kurun sıçraması normaldi. Tam bir yıl geçti. Artık bizim bir acil yardım butonumuz yok. Yani o acil yardım butonu dediğimiz Merkez Bankamız çalışmıyor. Dolayısıyla verdiği karar da piyasayı kısa vadede etkilemiyor. Fakat ne yaptı biliyor musunuz aslında? Hani AKP belki seçim için bu faiz indirimlerini istiyor. Ocak ayı itibariyle o parasal genişlemeyi yapacak. Ama asıl sıkıntı şu. Bir gün bir şeyler normalleşmeye dönsün istediğimizde bugünkü karar işte bizi hani bir duvarın üstünden aşmamız gerekecek o zaman. Bugünkü karar bir tuğla daha ekledi o üzerinden aşmamız gereken zorlukların içine. Böyle bir aslında kötülük yapıyorlar ülkeye ve bu kötülüğü de bilinçli olarak bilerek devam ettiriyorlar. Ha diyeceksiniz ki şimdi bu soru soruluyor. Faiz indiriyordu geçen sene, faizi indireceği haberi bile dövizi sıçratıyordu. Bu sene indiriyor faizi, dolar 18.60'la güne başlıyor, 18.64'te devam ediyor. Yani neden böyle oluyor diye soracaksınız. Bakın bunun da sırrı birkaç yerde saklı. Yani orta ve uzun vadede işte bu kur korumalı mevduatla biraz döviz talebini azaltmışlardı. Bunun üzerine bir de son 2 haftada 6 milyar dolara yakın döviz tevdiat hesaplarında çözülme var. Yani ne demek istiyorum? Benim dolarım vardı ya da eurom vardı. Ben bunu bankada tutuyordum.
Ben şu an o parayı alıyorum, Türk lirasına dönüyorum. Şimdi buradaki soru da şu oluyor. Peki ben bu parayı Türk lirasına döndüğüm zaman ne yapıyorum? Yani gittim, benim işte örnek veriyorum 10 bin dolarım var. 10 bin dolarımı bozdurdum. Ne kadar yaptı? 186 bin lira yapıyor değil mi bugünkü kurla? Ben bu 186 bin lirayla ne yapacağım? Ne yapıyor insanlar bu 186 bin lirayla? Sizce? Evet, tahmin ettiğiniz gibi şu anda herkesin böyle bize yönünü gösterdiği bu, eğer o para ona lazım değilse, başka bir işte kullanmayacaksa borsaya koşuyor. Yani o 186 bin liralar borsaya girmeye devam ediyor. Dövizden çıkış, döviz satıldığı için de piyasada bu tip kararların zaten bir döviz talebi yaratmadığı, kimsenin umursamadığı bir ortamda düşmüş oluyor. Yani kur artmamış oluyor, sıçramamış oluyor. Çünkü Merkez Bankası'nın artık döviz piyasasında bir olayı yok. Ha, kararı okudum ben. Yani şöyle bir Bloomberg'teydi yanılmıyorsam. Bloomberg şöyle yazmış. Demiş ki faiz indirim döngüsünün sonuna geldik. Hani bunu nereden çıkarttılar bilmiyorum. Çünkü ben metni okuduğumda şunu söylüyor Merkez Bankası. Diyor ki yani biz diyor, bir de beklenti yaratma şeyi var bunlarda. Diyorlar ki işte bir şey yazalım metne. Hani bir sıkıntı olacaksa da biz kendimizi oradan çevirebilecek bir alan yaratırız diyorlar. Ne bu? İşte diyor ki parasal aktarım mekanizmasının etkin bir şekilde çalışması için bla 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 yeni önlemler alınacaktır ve bu yeni önlemler Aralık ayındaki para politikası metninde, strateji metninde yayınlanacaktır. Şimdi bundan ne anladınız? Hiçbir şey anlamadınız. Ben bunu okuyan normalde şöyle düşünür, der ki ha acaba Merkez Bankası faizleri düşürmeyi bıraktı ve acaba yeni bir normalleşme patikasına mı girecek? Hayır, bunu böyle düşünsün piyasa diye yazıyorlar. Oysa bize Aralık ayında aynen şunu söyleyecekler. Biz bildiğimiz yolda bildiğimizi okumaya devam ediyoruz diyecekler. Ya bunun bedeli seçimden sonra çıkacak. Yani kim kazanırsa kazansın seçimden sonra bizi çok zor günler bekliyor diyebilirim. Ona ilişkinde bir iki şey söyleyeceğim. Şimdi faiz kararı bu. Bir de Suudi Arabistan'dan gelen 5 milyar dolar var. Arada bir harçlık gönderdiler sağ olsunlar. Bu 5 milyar dolar bizi kurtarır mı diye sorarsanız kurtarmaz. Ama gündelik akışta kurun sıçramasının önünde Merkez Bankası'nın kullanabileceği yeni bir döviz kaynağı olarak görülebilir. Ama yarın bir gün o Suudi Arabistan, ben bu 5, hani şimdi bu mevduat gibi ben dedi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na yatırıyorum ben bu 5 milyar doları. Faize koyuyor yani bizim bankamıza. Yarın bir gün bu 5 milyar doları ikili ilişkiler bozulup isterse biz nereden bulacağız Merkez Bankası'nda da rezerv bu kadar kısıtlıyken ve sürekli rezerv satışı yapmaya devam ederken? Asıl yani öyle işler yapıyorlar ki Bizi yarın bir gün hani ülkenin bekasıyla ilgili iddia ettikleri beka tehdidi ya da beka sıkıntısı var dedikleri noktaya taşıyorlar, götürüyorlar. Böyle yabancılardan oradan buradan para alarak. Ha, ondan sonra dönüyorlar IMF'e TÜKAK'a diyorlar. Ya bana sorarsanız Suudi Arabistan'dan mı para almalıyız? Hadi ben size sorayım. Bu da benim size sorduğum soru olsun. İki yerden para alabiliyoruz, döviz alabiliyoruz gibi olsun. Biri Suudi Arabistan, biri Uluslararası Para Fonu. Hangisinden para alalım? Hadi siz yazın. Beraber değerlendirelim onu da yayının sonunda. Şimdi tabii bu biraz dövizi frenliyor. Bunu da konuştuk. Ama öte taraftan dövizi frenliyor dediğimde hala 18.60'ların üstündeyiz. Yani yukarıya gitmemiz için az önce bir izleyicimizin de yazdığı gibi burada kaçırdım ben. Kanıtlı haber diyor ya, dolar düşmez kimse düşünmesin. Çünkü ithal ediyoruz her şeyi. İthalatınız ihracatınızdan fazla olduğu sürece, dışarıdan içeriye sıcak para akışı bu açığı kapatmadığı sürece tabii ki döviz üzerinde yükselme baskısı fazla. Bu baskıyı ortadan kaldıran şey ne? İşte piyasaya dövizi birinin veriyor olması. Kim o? Merkez Bankası. Tekrar sorayım soruyu. Yani iki yer kaldı dünyada bize para verebilecek. IMF, Suudi Arabistan. Hangisinden alalım? Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan IMF'e diyor ya, IMF işte kan emdi, biz IMF'e para verecektik, o seviyeye getirdik ülkeyi. Ama bugün Suudi Arabistan'dan mı para almak mantıklı? IMF'ten mi para almak mantıklı? Hani bu da sizin, bakın siz de burada yazıyorsunuz zaten Uluslararası Para Fonu. Şimdi bir başkası diyor ki kimse hayrına para vermez. Önder Bey çok haklı. Evet ama bir tarafta bir kredi kuruluşu, zaten bunun için var olan bir kuruluş var. Öbür tarafta bir dediği diğerini tutmayan, bugün ne yapacağı, yarın ne yapacağı belli olmayan bir ülke var. Ve Türkiye ile ilgili, bölgeyle ilgili de çıkarları olan bir kurum. Yani düşündüğünüz zaman işin geldiği nokta bu. Şimdi bu taraf finansal taraf, biraz daha döviz piyasası, biraz daha diğer faizlerle ilgili kısım. Ama öte taraftan bugün aslında hepinizin hayatına dokunacak bir başka karar da geldi. Neydi o? Uzunca bir süredir beklenen otomobilde ÖTV matrah. Şimdi bunun önemi ne? Şöyle, geçen hafta da açıkladık bunu. Biliyorsunuz araba İtalya'da yerli, Türkiye'de bir fiyatı, üretim maliyeti ve o firmanın bir fabrika çıkış fiyatı var. Bu fiyat her neyse, diyelim ki bu fiyat 100 bin. 100 bin TL'ye çıkıyorsa bu arabanın fiyatı başka bir ÖTV oranına tabi. Bu arabanın fiyatı 300 bin liraya fabrikadan çıkıyorsa başka bir ÖTV'ye tabi. 100 bin liraya çıkıyorsa %45. Yani 145 bin oluyordu ÖTV'li fiyatı. Üzerine bir de şey geliyor, KDV geliyor %18 ve arabanın nihai fiyatı belli oluyordu. Şimdi 300 bin liralık araba ise işte %60'a tabiydi diyelim. Bu ÖTV matrahının arttırılması demek 300 bin liralık arabanın da %60 olan vergisinin 55'e 50'ye düşmesi. Dolayısıyla da o 300 bin liralık vergi araca %60 değil, yani 180 bin değil, örnek veriyorum 135 bin vergi uygulanması demek olacaktı. Yani 35 bin lira, yani kabaca 300 bin liralık bir arabanın vergi matrahındaki değişim üzerine 35 bin lira bir indirim olabilir mi acaba araç sıfır araç fiyatlarında diye vatandaş gözü oradaydı. Ama geldiğimiz noktada araç fiyatları o kadar yükseldi ki, yani aracın çıplak fiyatı en düşük matraha tabi sadece 3 araç kalmıştı. Yani sadece 3 araçta %45 vergi uygulanıyordu. Ve herkes şunu söylüyordu: ya bu vergilerle biz bu arabaları alamıyoruz. Fiyatlar çok yüksek. Ne yapacağız, ne edeceğiz diyorlardı. Kurdaki artışla beraber işte geçen sene 10 bin euro olan mesela bir arabanın Türkiye'ye giriş fiyatı 100 bin liraydı. Şimdi 190 bin lira oldu. %45 vergi matrahına tabiydi. Hop fiyatı o döviz yüzünden arttığından %60'a tabi oldu falan filan. Şimdi böyle bir ortamda dövizden kaynaklı olarak, aracın fiyatından, maliyetlerden kaynaklı olarak bir de vergi yükü geliyordu. Vatandaş da şunu söylemeye çalıştı. Dedi ki ya biz araba almak için bu fiyatlar zaten döviz yüzünden yükseldi. Ya en azından hani vergi tarafında bir miktar durumu kurtarın. Aynen de Bike Cem'in söylediği gibi bizimle matrah geçtiler. Bakan Nebati dedi ki 1 Aralık itibariyle bu matrah güncellemesini yapacağız dedi. 1 Aralık'ta matrah güncellemesi olacağını duyunca vatandaş büyük beklentiler içerisinde verdiği araba siparişini iptal etmeye gidenler oldu. <laughs> Araba siparişinin iptalleri gelince bu sefer otomotiv sektörünün sesi çıktı. Ya dedi, siz dedi böyle bir tarih verdiniz. Bu tarihi verdiğiniz için insanlar beklentiye girdiler ve araç alımlarını iptal ediyorlar daha ucuza almak için dediler. Ve tabii ki hükümetimiz otomotiv sektörünün sesini sizin benim sesimizden daha fazla duyduğu için hemen daha bu konuşmaların üzerine otomotiv sektörü bir miktar konuştu. 3 gün sonra hop resmi gazetede matrah güncellemesi kararı çıktı. 184 bin lira oldu ilk sınır. Yani 132 binden 184 bine çıktı. Bunu geçen hafta söylemiştik %40 olacağını Murat Batı Hoca'nın yazısına referansla. 184 ama bir hesap yapıldı. O hesapta şu: arabanın dünkü fiyatı 575 bin liranın üstündeyse, ki 575 bin liranın altında araba, sıfır araba da çok az. 575 binin üstündeyse zaten hiçbir etkisi olmadı. 575 binin altındaki arabalarda etkisi oldu. Bakın bunu da en güzel kim söyledi? Yine Emre Özpeynirci tweet olarak paylaştı. Otomotivle ilgilenen bir gazeteci biliyorsunuz. Ne yazdı? Hemen paylaşalım sizinle. İndirim yaklaşık %11. O da 575 bin liranın altındaki araçlarda.
Hemen basit bir hesap, 500 bin liralık bir otomobil %80'lik dilimden %60'lık dilime giriyor ve fiyatı 444 bin liraya iniyor. Yani yaklaşık %11 indirim. Ama zaten Kasım ayında bu arabaların fiyatları %11 zamlanmıştı diyor. Yani daha önce arabaların fiyatlarını da paylaşmıştı Emre Özpeynirci tweetlerinde. Şunu söylemek istiyorum aslında. Yani o matrah güncellemesi de bir işe yaramadı. Hem fiyatlar açısından bir işe yaramadı hem de başka bir mesele daha var gündemde. Gidin, yani şu an varsa hani böyle dışarıda olan, bizi dışarıdan izleyen bir izleyicimiz varsa ya rica ediyorum yakınınızdaki bir otomotiv galerisine gidin ve bir araba var mı sorun. Araba bulunamıyor şu anda. Yani ne sıfır araba bulabiliyorsunuz ne ikinci el araba bulabiliyorsunuz. Ben bugün bunu Twitter'da yazınca şöyle ifade etmiştim. Şöyle de bir bilgi ya konuşuldu. Şimdi bu dedikoduların çıkmaması lazım çünkü etkileri var, olumsuz etkileri. Dedikodu şu, hani buna inanıp inanmamak size kalmış. Deniyor ki acaba hani şu an hükümet bir güncelleme yapıp ortamın bir gazını aldı. Acaba seçime doğru asıl vergi matrahı güncellemesini yapıp fiyatların düşmesini sağlayıp vatandaşın seçim öncesi araba alma niyeti olan vatandaşın gönlünü alıp oyunu alabilir mi? Böyle bir oyun mu var acaba diye konuşuldu. Şimdi ben bunu sosyal medyada paylaşınca bir izleyici de bana dedi ki ya bakın dedi, hani az önce anlattığım hikayeye atıfla hani 1 Aralık'ta biz matrah güncellemesi yapacağız deyince bakan millet araba siparişlerini iptal etmişti ya. Şimdi siz bunu söylediğiniz zaman dedi otomotiv sektörünü kilitliyorsunuz. Diyorsunuz ki otomotiv sektöründe Nisan ayını bekleyin, kimse araba almasın diyorsunuz. Hayır, ben öyle bir şey demiyorum. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki her şey seçim için olur hale geldi. Ve arabaların vergi matrahına girmesi durumunda yapılması gereken güncelleme aslında daha yüksek olmalıydı. Seçimi beklemek, vatandaşın seçim önü araba almasını sağlayabilmek olmamalıydı. Başka bir yol haritası olmalıydı. Vatandaş düşünülmeliydi. Kur arttığı için bugün %122 olarak uygulanan vergi artışları, harç artışları %122 olarak güncelleniyorsa, yeniden değerleniyorsa otomotiv sektöründeki vergi matrahları da bunun üzerinden güncellenmeliydi. Buradaki kabahatli bu dedikodu, yani bu dedikodu ya da bu söylentinin ortaya çıkmasını sağlayan ben değilim ki. Bu tip ortamlara izin veren siyasetçiler. O siyasetçilerin dikkat etmesi lazım. Her şey normaldi de bir tek bu mu anormal kaldı? Hayır. Asıl bakmamız gereken yer şurası. Burada bu tip dedikoduların karşılık bulabileceği bir ortam yaratıldı. Fiyat, yani bu ortamı yaratmayacaksınız. Döviz arttığında matrahları güncelleyeceksiniz. Vatandaş en azından araba alabilecekse, araba almak istiyorsa size yüksek vergi ödeyerek almak zorunda kalmasın. Yani %45 ile bir sene önce aldığımız arabaya %45 vergi ödüyorken bugün aynı arabaya %60 oranla vergi ödememiz mantıklı mı? Bir sene içerisinde ne değişti? O araba daha mı mükemmel oldu? O araba büyüdü mü? O araba daha bir başka bir hale mi dönüştü? Yo, aynı araba bir yıl önce %45 vergiyle alıyorsunuz. Çünkü matrah miktarı %45'lik vergi dilimine giriyor. Bugün aynı arabaya %60 vergi ödüyorsunuz. Hangi mantık bu ya? Böyle bir mantık var mı? Fiyatlar da düşmez. Yani şunu söyleyemem, fiyatlar bundan sonra diyelim ki düşsün. Yani vergi matrahında yeniden bir güncelleme yapsınlar. Yine fiyatlar düşmeyecek. Bakın 19'lar 18.60'larda olan euro 19.40'a çıktı. Yani kabaca baktığınızda %5 döviz arttı. Daha bunun da önümüzde ne şeyi var. Yani daha artış marjı var. Böyle olduğu zaman zaten %10-15 civarı kurdan ötürü aracın kendi fiyatı artacak. Sen matrah indirimiyle %10'luk indirim yaptığında tıpkı az önce yani yeni bir matrah güncellemesi bile gelse vatandaş için bir karşılığı yok. Burada asıl mesele bütün piyasaların olduğu gibi konut piyasası ya da işte gıda piyasası, otomotiv piyasasının dinamiklerinin de bozulmuş olması. Dolayısıyla bu bozulmuş dinamikler içerisinde maalesef ortaya iyi bir şey çıkmaz. Ha, dediğim gibi hükümetin beklentisi işte yaklaşık 500 küsür milyar lira, özür dilerim, 200 küsür milyar lira ÖTV beklentisi vardı. Gene o ÖTV'yi bizden bir şekilde çıkartacak. ÖTV'den çıkartması işte yeniden değerleme oranı %122 oldu. Biliyorsunuz işte pasaport harcı vesaire bunları %122 ile güncellediler. İşte trafik cezalarını. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yetki kullanma imkanı var. Belki kullanır, belki kullanmaz, bunu bilmiyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla bizim lehimize bir şeyi seçime doğru yaparlarsa yapıyorlar. Yapacaklar. Yapmayacaklarsa da hiç yapmayacaklar. Ama anlaşılan o ki AKP'nin önümüzdeki dönemde atacağı hemen hemen tüm adımlar aslında seçime odaklı olarak vatandaşın gönlünü almaya yönelik olacak. Diyecek ki bak yani evet bir pahalılık yaşadın ama ben vergiden vazgeçtim, senin şimdi araba alabilmeni sağlıyorum. Araba fiyatı yüksek diyeceksin. Ona da ucuz kredi bulacaksın bak. Eskiden dediği de bundan o günden 6 ay önce bugünlerden bahsedecek. Sana bankalar kredi vermiyordu. %2'nin altına kredi oranı yoktu. Hop bak ben onu da gevşettim ama bütün bunların maliyeti kime? Bunların maliyeti bize olacak. Biz ödeyeceğiz bunları. Yani eninde sonunda hep beraber bu yükü taşıyacağız. Dediğim gibi bakın bir soru sordum en başta. 5 milyar dolar işte Suudi Arabistan'dan gelince dedik ya, Arabistan'dan mı alırsınız IMF'den mi? Yani denize düştünüz hangi yılana sarılacaksınız sorusunu sorduk. Şimdi yazdınız siz de birçok cevap verdiniz. Asıl mesele oraya gelecek. Hani denize düştünüz iki yılandan hangisine sarılırsınız dedim ya. Seçim bittikten sonra kim kazanırsa kazansın. Bugün muhalefet bunu söyleyemese bile, bugün iktidar bunu söyleyemese bile biz o iki yılandan asıl sizin de söylediğiniz IMF yılanına sarılmak zorunda kalacağız. Başka bir yöntemi kalmadı. Başka bir aracı kalmadı. Muhalefet belki başka bir yöntem bulur mu?
Yani söylüyorlar işte Türkiye'ye para akar, akacak vesaire dediler ama yani pek öyle bir durum da yok. Bugün dünyada sıkılaşma varken neden Amerikalısı, Avrupalısı getirsin parasını Türkiye'ye koysunlar? İkinci el araba alalım mı? Ne zaman alalım? Murat Bey sormuş. Murat Bey, şunu söyleyebilirim size. Şu anda yani bugünkü Türkiye'de bir şey satın alabilecek gücünüz, imkanınız varsa ne kadar erken alırsanız o kadar iyi. Çünkü 3 gün sonra aynı fiyata bulamıyorsunuz. Çünkü 10 gün sonra aynı fiyata bulamıyorsunuz. Hani bugün 500 bin liraya almadığınız arabayı bundan bir ay sonra 450 bin liraya alabileceğinize inanıyor musunuz? İnanmıyorsunuz. Yani bu şartlarda alabileceğiniz en kısa zamanda alacaksınız. Yine bir başka Ersin Bey çok güzel bir şey söylemiş. Bakın bence en güzelini Ersin Bey söylemiş. Demiş ki ihtiyacınız yoksa araba falan almayın. Yani hani durum bu. Dolar düşer mi? X-Troll ak. Ne demek bilmiyorum. Dolar pek düşecekmiş gibi gözükmüyor. Yani burada mesela nereye düşmesini bekliyorsunuz? 18.60'lardan 18'e gelmesi mümkün mü? Mümkün değil. Yani şu an bence 18 doların faiz fiyatlamasıyla durdu diyorsunuz ama 18.60 şu anda dolar. <laughs> Yani 18.60, yani 60 kuruş var o arada. Neredeyse 5 yaklaşık %3, %4 fark var bahsettiğiniz rakamda. Ve birçok raporda önümüzdeki dönemde zaten şu an Türk lirasının o üfeye göre değerli kaldığını, daha fazla değer kaybının, hani böyle bir alıştığımız 10'lardan 15'lere gidiş değil de 18'lerden 20'lere, 21'lere doğru gidişin olacağını beklediklerini söylüyorlar. Bu enflasyonda kredi vermek bankaları batışa götürür. Kredileri kesmek için geç bile kalırlar. Turksote valla geç kalmadılar. Bayağı uzun zamandır zaten yüklü krediler vermemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Alım gücümüz iyileşir mi? Bu kısa vadede olabilecek bir şey değil Umut Bey. Biraz daha zamana ihtiyacımız olacak. Geçen hafta da bunu böyle anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Yani fiyatlar böyle kaçtı, gelirler böyle. Şimdi fiyatlar kaçmaya devam ediyor. Hızlı enflasyon dönemi şöyle hızlı kaçıyordu. Biz yavaş yavaş geliyorduk. Şimdi biraz daha yavaş kaçıyor. Asıl burada önemli olan gelirler tarafını. Yani bizim gelirlerimizi iyileştirip iyileştiremeyecekleri, bunun içinde ekonomide bir canlılık oluşması gerekiyor. Murat Bey demiş ki güzel bir şey de söyleyin demiş. Vallahi bunu da söylemek lazım, bulmak lazım. Her hafta bence bunun üzerine de gitmek lazım. Güzel ne var? Umudumuz var. Yani en azından bunca sıkıntıya, bunca sorun yaratılmasına rağmen hala Türkiye ekonomisinde çıkış yolu bulunabilecek bir noktadayız. Dolayısıyla bu çıkış yolu bulunabilecek bir noktanın varlığı bile şu aşamada bize bir ümit kaynağı olarak değerlendirebiliriz. En iyi araba 4x4 Lada Niva 800 bin ruble demiş. Çikolodo Loco 800 bin ruble. 800 bin ruble ne yapıyor? O da pahalı şu anda. 800 bin ruble 10, 80 bin mi yapıyor? 80 bin lira yapıyor galiba. Evet, daha ucuzmuş görece.
Evet, bir de şu var. Bugün gelirken son onu da toparlayayım, öyle gideyim isterseniz. Bir işte takside buraya gelirken taksiciyle konuşuyorduk. O da şunu söyledi, dedi ki ya dedi bu iktidar değiştiğinde ya da işte bir şeyler değiştiğinde çıkabilecek miyiz bu işten dedi. Bakın buradaki asıl sorunumuz şu. Biz çok daha zor bir durumdayız dünyada. Biz dünyanın zorluğuna geri inmiş olacağız. Ha bu bizim gibi bu kadar zorluk yaşayan bir ülke için bile bir iyileşme midir? Evet, iyileşmedir. Ama hala önümüzde dünyanın zorlukları var. Bunu da unutmayalım. Altın daha artar mı diyor. Amerikan Merkez Bankası faizleri yavaş arttıracağına dair bir mesaj daha verirse bir miktar ons fiyatı gider. Kur da sabit kalırsa yukarı doğru gitme ihtimali var. Yatırım tavsiyesi değil. Konut kredileri düşer mi diyor Kubilay Bey. Ocağa kadar sanmıyorum ama Ocak'ta ya bir de şöyle bir şey var. Konut kredilerinin düşmesinin bir önemi kalmıyor. Çünkü konut kredilerinin düştüğünü gören ev sahipleri hop 100 bin lira fiyat arttırıyor. Hop 50 bin lira fiyat arttırıyor. 200 bin lira fiyat arttırıyor. O faizin düşmesinin de bir esprisi kalmıyor. Evet, katıla basarak üye olabilirsiniz dedi Paraşüt. Katıla basıp üye olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız bu hem bizim yaptığımız yayınlar hem de her gün saat 11.30'da Fatih Portakal'ın yaptığı yayınları takip edebilirsiniz. Bakalım USD'nin son akıbeti, bunu konuştuk. Son soru Simge Hanım'dan olsun. Dünya Kupası'nı kim alır? Aa, süper soru. Bilmiyorum. <laughs> Kim alır? Ya şöyle ilk maçlara bakınca işte İngiltere böyle iyi gitti, Fransa iyi gitti gibi gözüküyor ama bence bu tip turnuvalarda hep böyle oluyor. Böyle başta bir kaybeden, hayal kırıklığı yaratan takımlar sonradan böyle Arap atı gibi açılıyorlar. Yani belki de Arjantin olabilir. Bilmiyorum. Bu da benim şeyim olsun. Atışım bu olsun. Arjantin olur belki diyelim. Efendim bu haftada böyle bir keşke Beşiktaş kazansa demiş Özgür. <laughs> Nerede? Bugün öğrencilere soruyorum. Şimdi son bunu da anlatayım, böyle güzel bir enstantane olarak kapatalım. Hani ekonomiyi konuştuk uzun uzun. Öğrenciler, uluslararası da bir sınıfımız var işte, hem Avrupa'dan hem Afrika'dan öğrencilerin yoğun olduğu bir sınıf. Sordum işte kaçının ülkesinin takımı Dünya Kupası'nda oynuyor. İşte Kamerunlu bir öğrencimiz vardı. Bizimkiler oynuyor ama böyle, bizimkiler oynuyor ama pek böyle yaptı ya, olacak gibi değil dedi. Arkada da Fransız vardı bir tane, böyle yaptı. Biz dörtledik. <laughs> Dolayısıyla sanki dörtledik diyen sonra öyle yaya kalacakmış gibi bir kibri vardı. Kibir kaybettirir biliyorsunuz. Dolayısıyla umalım ki Kamerun daha önde bitirsin. Fransa geride bitirsin. O şeyde kibirde bedelini ödemiş olsun. Ama nihai olarak sanıyorum ki ben gene Arjantin benim favorim ya.
Bir ay sonra Arjantin'e bakarız. Ya tamam, yenildi, yenilebilir. Her takım yenilir. Ama Ersin Bey, hatırlatırım bundan bir ay sonra Arjantin final oynayacağı zaman. Haberiniz olsun. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bugün de bizimle birlikte oldunuz. Gayet de yüksek bir ilgi vardı yayında. Biz gene haftaya çarşamba günü Prag'dan yayın yapacağız. Haftaya çarşamba başka bir ülkeden. O hem de böyle sokakta tek tek belki marketlere girerek yayın yaparız. Belki onu özel çeker bir video olarak paylaşırız. Ama haftaya çarşamba günü bir başka ülkeden, bir başka bir ortamda sizlerle bu yayını yapacağımızı şimdiden de söyleyeyim. Özgür eğer hala bana altyazıyla çatmadıysa da yayını sona erdireyim efendim. Peki, herkese güzel bir hafta diliyorum. Yine de bu kadar olumsuzluğa rağmen faizlerdeki, dövizdeki, işte siyasetin ekonomimize olan olumsuz etkilerine rağmen umutlu kaldığınız bir hafta olsun. Haftaya görüşmek üzere.